Herkese merhaba. Bugün sizlere hayatınızı nasıl motive edebileceğinizden bahsedeceğim. Hiç kendinizi yerinizde sayıyormuş gibi hissettiğiniz oldu mu? Sanki ne yaparsanız yapın, bir türlü ilerleyemiyorsunuz. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın, bir adım ileri gidemiyormuşsunuz gibi mi? Bu his, çoğumuzun zaman zaman yaşadığı bir şeydir. O zaman sizi gaza getirecek ve tekrar yola koyacak bir şeyim var. Hayatınıza yeni bir perspektif katacak bir şey. Şunu hayal edin: güçlü bir motor, şık bir tasarım ve önünüzde uzanan açık bir yol. Evet, lüks arabalardan bahsediyorum. Bu arabalar sadece birer araç değil, aynı zamanda birer motivasyon kaynağıdır. Şimdi, arabanın motivasyonla ne ilgisi var diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu arabalar, hayallerin ve hedeflerin bir sembolüdür. Ama size söyleyeyim, mesele sadece araba değil, temsil ettiği şey önemli. Bu arabalar başarıya giden yolda birer işarettir. Caddede giden bir Lamborghini veya Ferrari gördüğünüzde, bu sadece bir araba değildir. Bu, çok çalışmanın, özverinin ve başarının bir simgesidir. Çok çalışmanın, özverinin ve başarının bir simgesidir. Bu arabalar durup dururken ortaya çıkmadı. Bu arabalar durup dururken ortaya çıkmadı. Azim ve sıradanlığa razı olmama duygusunun sonucudurlar. Azim ve sıradanlığa razı olmama duygusunun sonucudurlar. Kendinizi en lüks bir arabanın direksiyonunda hayal edin. Oraya tesadüfen gelmediniz. Kendinizi en lüks bir arabanın direksiyonunda hayal edin. Oraya tesadüfen gelmediniz. Saatlerinizi verdiniz, fedakarlıklar yaptınız ve zor zamanları atlattınız. Saatlerinizi verdiniz, fedakarlıklar yaptınız ve zor zamanları atlattınız. Bir hedef belirlemek ve ona ulaşana kadar yılmadan devam etmekle ilgili. Bir hedef belirlemek ve ona ulaşana kadar yılmadan devam etmekle ilgili. Bu inanılmaz makinelerden birini her gördüğünüzde, bunun bir hatırlatıcı olmasına izin verin. Bu inanılmaz makinelerden birini her gördüğünüzde, bunun bir hatırlatıcı olmasına izin verin. Siz de büyüklüğe ulaşabileceğinizi hatırlatan bir işaret. Siz de büyüklüğe ulaşabileceğinizi hatırlatan bir işaret. Odaklanıp azimli olursanız, siz de başarının zirvesine ulaşabilirsiniz. Odaklanıp azimli olursanız, siz de başarının zirvesine ulaşabilirsiniz. Vazgeçmeyi reddettiğinizde nelerin mümkün olduğunun bir sembolü olsun. Vazgeçmeyi reddettiğinizde nelerin mümkün olduğunun bir sembolü olsun. Yani bir daha pes etmek üzereyken o lüks arabayı düşünün. Yani bir daha pes etmek üzereyken o lüks arabayı düşünün. Onu yaratmak için gereken yolculuğu ve kendi hedeflerinize ulaşmak için çıktığınız yolculuğu düşünün. Onu yaratmak için gereken yolculuğu ve kendi hedeflerinize ulaşmak için çıktığınız yolculuğu düşünün. Motive olun, motive kalın ve olağanüstünden daha azına asla razı olmayın. Motive olun, motive kalın ve olağanüstünden daha azına asla razı olmayın. Unutmayın, başarı tembel insanlar için değildir.
Unutmayın, başarı tembel insanlar için değildir. Fazladan çaba göstermeye, alışılmadık yollardan gitmeye ve sınırlarını zorlamaya istekli olanlar içindir. Fazladan çaba göstermeye, alışılmadık yollardan gitmeye ve sınırlarını zorlamaya istekli olanlar içindir. Şimdi gidin ve başarın. Hayalinizdeki araba ve hayalinizdeki yaşam sizi bekliyor. Hayalinizdeki araba ve hayalinizdeki yaşam sizi bekliyor. Unutmayın, her büyük başarı küçük bir hayalle başlar. O hayali gerçeğe dönüştürmek sizin elinizde.